Yogotella. Hafif bir tatlı olsa da yesem. Yogotella. Sütünü koysam azıcık çırpsam. Yogotella. Biraz da yoğurtla kıvamı bulsam. Yogotella. Mis gibi tatlı, lezzeti farklı. Yogotella. Doktor Oetker'den bir çırpıda mis gibi tatlı. Yogotella. Yogotella. Sürpriz! Neyi kutluyoruz? Birlikte tatilde olmayı. <laughs> Mutlu et kendini ve sevdiklerini.
Bize yeni bir finans lazım.
Murat Bey, kaptanımız kokpitte sizi ağırlamak ister.
Öyle mi? Tabii ki.
Ben aslında size çok teşekkür etmek istedim Murat Bey.
Sebep?
Sizi eşimle beraber Fuzul reklamında gördük. Fuzul'e gittik. Eşimin o çok beğendiği evi Fuzul'le aldık. Sadece beş ayda.
Peki ben beş ayda bu uçağı kullanabilir miyim sizce?
O kadar da uçmayalım Murat Bey.
Bize fuzul lazım.
Murat Bey, şefin mutfağında sizi ağırlamak ister.
Öyle mi?
Murat Bey size ne kadar teşekkür etsem az.
Hayırdır?
Eşimle sizi Fuzul reklamında gördük.
Sonra?
Fuzul'e gittik. Evimizi Fuzul'le aldık. Eşimin arabasını da.
Hayırlı olsun.
Beş ayda evimize geçtik.
Peki ben beş ayda mutfakta nereye gelirim şefim?
<laughs> En az beş yıl pişmeniz gerek Murat Bey.
Bize fuzul lazım.
Aa, Murat Yıldırım. Murat Bey, müdürüm sizinle çok tanışmak istiyordu da bir dakikanız var mı?
Sadece bir dakikam.
Murat Bey size ne desem az.
Ne demek?
Fuzul reklamını izledim ben. İstediğim arabayı Fuzul'le rahatça aldım.
Kaç ayda?
Beş ayda.
Beş ayda.
Hem de faizsiz kredisiz.
Bankacı olmanıza rağmen.
Aman aramızda kalsın.
Bunun reklamını yapacak halim yok. İstediğiniz eve ya da otoya beş ay sonra sahip olabilmek için Fuzul şubeleri sizi bekliyor.
Bize fuzul lazım.
Uyandım, ayıldım, sıkıldım, bakındım, capslere takıldım. Ay ben fena baydım. Durmadım, fırladım, mutfağa uğradım, aradım, taradım. Aldım, salladım, içmeye başladım. Bubble'dım, meyvelere kapıldım, lezzetine bubble'dım, bubble'dım. Ortama damladım, kankaya rastladım, doy doya doymadım. Durmadım, oynadım, hopladım, zıpladım, milleti topladım. Salladım, içmeye başladım. Bubble'dım, bubble'dım. Meyvelere kapıldım, lezzetine bubble'dım, bubble'dım, bubble'dım.
Yeni Cappy Bubble. Ben bubble'dım. Biz bubble'dık.
Ya sen?
Bubble'dım.
L'Oreal Paris Elsev'le uzman bakımın yenilenen gücü şimdi saçlarımda. Hyaluronik asit içeren formülüyle on kat daha fazla nem. Yeni Hydra ailesiyle daha dolgun saçlar, daha güçlü bir sen. Sen de bizimle yenilenmeye hazır mısın?
Alperen'i teke tekte alırım.
Yo bro, did you see this?
Alperen'i teke tekte alırım.
Demek Kıvanç Tatlıtuğ bana meydan okuyor.
Al abi terlersin. Şaka yapmıştık be Alpi.
Çarpıcı kokunla meydan oku. Blade.
Ne oluyor ya?
Kıtır parçacıklı vanilya, enfes kakao ve elmayla başka boyutta bir eğlence. Yeni Algida Minecraft lezzet hazinesi. Hadi sen de keşfet.
Bugüne kadar tek bir siparişi yok. Sana mi sana da bir tane? Bakın yine istemiyor.
Bu var ya, blok dersten çıkıyor. Atıştırmalık?
Yok, ben doymalık takılıyorum.
Bir şey diyeyim mi?
Küçükken de böyleydi. Aynı babası.
O hep bana bir şeyler alır. Kendi yemez.
Abi bu adam ne yiyor ya?
Onun sırrı Nugger'ı. İki bisküvi arasında buluşan efsane çikolata ve karamel lezzetleriyle Nugger. Atıştırmalık değil, doymalık.
Mis gibi karamel kokuyor.
Birlikte tek ses, tek yürek olduk. Dünyada ve Avrupa'da ses getirdik. Şimdi lezzetin sesini duymak için McDonald's'ta buluşuyoruz. Karşınızda McCrispy. Çıtır çıtır yüzde yüz tavuk göğüs eti, nefis limones sos ve yumuşacık ekmeğiyle McCrispy. Bu lezzet çok ses getirir.
Aşkım trafikteyim, geliyorum.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Bu devirde hangi banka herkese yüzde elli bir getiri veriyor?
Bankan hadi ise veriyor. Bana da beş milyon lirası olan Ali Bey'e de beş bin lirası olan Ayşe Hanım'a da. Hadi de herkes vadeli hesabına yüksek getiri kazandı. Sen de indir. Hadi.
Hadi yanındaki banka.
Gong nedir?
Gerçeküstü oluşumları normalleştirmiş gümbürtüdür.
Nasıl yani?
Her şey Big Gong'la başladı. Öyle patladı, öyle patladı ki önü alınamadı. Tek çözüm sıkıştırmaktı.
Biz de öyle yaptık. Patlattık, sıkıştırdık. Eti Gong. Gayet orijinal, nadide güzellik.
Lokma kaldı son lokma. İçtim hepsini hepsini. Hepsiyle hepsi güzel.
Bu salı BİM'de Aynes bir litre yüzde sıfır virgül beş yağlı süt yirmi üç lira elli kuruş. Sütban'ın bir kilogram tereyağı iki yüz doksan dokuz lira.
Bim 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 kalbimde benim bim bim.
Çamaşırların tam temiz mi? Değil. Çıkmayan sarı lekeler var. Manşet ve koltuk altında sarı leke gider anında.
Tam temizlik A B C Matik.
Yeni A B C Matik.
Gözlüğüm nerede ya? Hah?
Atasın gözünde gözlük tar, gözler üstünde. Yine bu yaz Atasın gözünde, gözler üstünde. Atasın gözünde gözlük tar, gözler üstünde. Yine bu yaz güneş tepede, modun yerinde, bakışlar mı? Yine üstünde. Atasın gözünde gözlük tar, Atasın gözünde gözler üstünde.
Haydi gel, haydi.
Buz gibi eşsiz kahve deneyimiyle Nescafe Express modunu aç. Kim tutar seni?
Kim tutar seni gel. Express içelim.
Yatırımın yolu Akbank Mobil'den geçer.
Sen de dünyanın Sabancısına yatırım yapmak için Akbank Mobil'in geniş yatırım evreninden Ak Portföy Sabancı Topluluğu Şirketleri Hisse Senedi Fonu'nu keşfet.
Senin yanında Akbank.
Gerçek tutku soruyor. Heves mi, tutku mu? Tutkuyla akışanlar her zeminde akarlar. Hop! Hevesle akışanlarsa... Enfes bisküvisi ve akışkan kremasıyla.
Heves değil, gerçek tutku.
Ondan sonra öyle oldu işte.
Eve dönünce konuşacağız bunu Ahmet.
Eve dönünce konuşacağız bunu Ahmet.
Oo, hadi bakalım dankeklerimizi yiyelim, tatlı tatlı konuşalım.
Dankekle paylaşıp diye kaynaş.
Ay, Ahmet.
Aşkım.
O hikayeyi sen çok komik anlatıyorsun, sen anlat.
Hayatım sen daha komik anlatıyorsun, sen anlat.
Benzersiz şekliyle Dankek Tartkek.
Dankekle paylaşıp diye kaynaş.
Herkese mükemmel uyumlanan devrim niteliğinde bir teknoloji. Yataş'tan yeni Adaptres yatak. Vücut ısınızı algılayarak omurganızla uyumlanır ve gömülme hissini en aza indirir. Adaptres yatakla kusursuz konfor Yataş'ta. Yataş.
Rüzgarsız serinlik sunan yapay zeka destekli Samsung Windfree klimalar şimdi altı yıl garanti fırsatıyla.
Gri multi klimalarda multi fırsatlar. dokuz taksit var, vade farkı yok. Üstüne yüzde kırk dörde varan indirim var. Tek dış üniteyle her odada klimanız olsun. Kaçırmayın.
Afrika ortasında kaybolduk şu an.
Evet.
Müthiş.
Saniye. Koş
Ne yapacağız şimdi? Aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? He? Bunlar Ülker çikolatalı gofreti bilmiyor oğlum. Oy şefim.
Ülker çikolatalı gofret efendim.
Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktur. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Kim demiş sıfır etkisiz eleman diye? Bunu sıfır faizli krediyi alınca konuşalım.
Hesap basit, hesap basit.
Hesap nokta com'a gir, bankaların yüzde sıfır faizli yetmiş beş bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırma.
Hesap basit, hesap basit.
İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali. İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutarlardaki alışverişinize iPhone telefon, Arçelik dört K altmış beş inç televizyon veya Arçelik dokuz kilogram kurutma makinesinden biri hediye. Ya da isterseniz anında yüzde on indirim.
Her ev güzel İstikbal'le.
Petrol ofisinde her beş yüz T L'lik yakıt alımına yirmi beş T L yakıt puan hediye.
Yani sabah akşam köprü trafiğinde dur kalk.
Evden işe.
İşten eve.
Bize göre de bir kampanya olsa keşke. Keşke.
Hay hay. Her bin beş yüz T L'ye de yüz yirmi beş T L hediye.
İzmir'i, Bodrum'u, Yol uzun.
Çeşmesi, Datça'sı. E bize göre de bir şey var mı?
Olmaz mı? Her iki bin iki yüz elli T L'ye de iki yüz yirmi beş T L hediye.
Petrol
Siz kendinize özel bir kampanya istediniz, Petrol Ofisi yaptı. Hemen Petrol Ofisi uygulamasını indirin, kampanyanızı seçin, anlaşmalı Petrol Ofisi ve B P istasyonlarında geçerli hediye yakıt puanlarınızı çekilişsiz kurasız anında kazanın.
Siz ne isterseniz o, Petrol Ofisi, Petrol Ofisi.
Çok konuşulacak kampanya yine Bellona'da. Belirli tutardaki alışverişlerinize büyük ekran Samsung altmış beş inç Q L E D T V hediye veya anında yüzde on indirim fırsatı. Kaçırmayın.
Bellona.